Sevgili dostlar, herkese iyi sabahlar diliyorum arkadaşlar. Şimdi çok üstünde durulmayan ama bir o kadar da üstünde durulması gereken bir analiz modeli üstünde, hatta bu analiz modelinin içerisinde üç farklı kategori altında sizlere nelere dikkat ediyorum ve ayı piyasasını nasıl yönetmeliyiz tarzında tamamen TradingView'dan bağımsız bir yer olan, ki beni yakinen takip edenler bilir. Buraya geçtiğimiz kanal açtığım ilk günden beri, bir, bir buçuk yıldan beri, daha uzun zamandan beri de kendim de takip ediyorum. Yanımdaki insanları da takip ettirmeye çalışıyorum. Gerek takipçiler gerek çevrem olsun. Çünkü arkadaşlar bizim en net dönüş sinyali aldığımız, en net boğa sezonunu veya ayı sezonunu tamamladığımızı veya bir dip noktaya gelebildiğimizi bize belirten indikatör demeyeyim aslında. Çünkü bizim şu anki incelediğimiz şey hiç bilmeyenler için söylemek gerekirse stok akış modelidir PlanB'nin. PlanB gerçekten bu işi çok kaliteli bir şekilde yapan e, insan ve e, ciddi şekilde de kitleleri elinde tutabiliyor arkadaşlar. Twitter'dan takip edebilirsiniz kendisini. Evet, yanıldığı noktalar olmadı değil, oldu. Fakat dünyanın gidişatı maalesef yani ne olursa olsun birçok kişiyi yanılttı. Burada şunu da demek istemiyorum sevgili dostlar. Bu analiz sistemine bakın, asla yanılmazsınız. Bu yüzde bir milyon. Böyle şeylerden, yani bunu diyenden zaten derhal uzaklaşın arkadaşlar. Böyle bir şey olsa burada gelip de bir şeyler anlatmaz o adam. Anlatabilir miyim? Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu tamamen hayal satmaktır. Fakat TradingView'da biz bazı şeyleri fake hareket olarak görebiliyoruz. İşte bu size anlatacağım bu Stock of Model'ın içerisindeki üç alt kategori. Birincisi gördüğünüz ana sayfa. Diğer ikisine de geçip bakacağız. Hiç bilmiyorsanız veya ufak tefek duyduysanız, çünkü bu çok fazla analistler tarafından değinilen bir şey değil arkadaşlar. Hele ki şu son dört ay, beş ay, altı ay, yedi ayda ben neredeyse çok az kişide buranın analiz edildiğini videolarında ve canlı yayınlarda denk geldim. Bunun dışında elbette benim görmediğim gösteren olmuştur. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendiniz de bakabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bu bizim riskimizi ve fake hareketleri en minimalize eden, bakın garanti demiyorum, en minimalize eden üç alt kategoriyi anlatacağım sizlere arkadaşlar. Aslında birincisi ana hat, diğer ikisi alt kategori olarak değerlendirebiliriz yani. Farklı şeyleri var da çok kafa karıştırmaması için bu şekilde söylüyorum. Şimdi bunu çok görmüş olabilirsiniz ama diğer iki anlatacağımı gördüğünüzü çok düşünmüyorum arkadaşlar. Özellikle piyasada yeniyseniz. Burada bakın arkadaşlar, çok basit anlatmak gerekirse bilenler birkaç dakika ileri, ileriye sarabilir videoyu. Burada bizim sıcaklık haritaları dediğimiz, sıcaklık sistemi dediğimiz ve bizde ayı ve boğa piyasasını belirleyen mavi e, ve yani şöyle söyleyeyim, daha doğrusu burada maviden bakın kırmızıya bir geçiş var. Şimdi şurada biz kırmızıyı aldığımız zaman net dip geldiğini görüyoruz mesela, tamam mı? Burada aynı keza. Pekala. Burada mesela maviyi almışız. Şurada bakın. Şurada maviyi almışız. Tamam mı? Bakın burada dip geldi mi acaba sorularını işte yanıtlamak için arkadaşlar burası mesela normalde dip olarak kabul edilebilecek bir bölge değil ki, çünkü biz genelde dip bölgelerde kırmızı kovalayacağız arkadaşlar. Bunlara da birazdan geleceğiz. Şimdi bu çizgiyi gördüğünüz arkadaşlar bakın bizim stok akış modelimize göre Bitcoin'in tahmini normal piyasa değeri, yani olması gereken rakamlar, altta gördüğünüz nokta nokta işaretlerde bizim arkadaşlar normal, yani şu anki stabil piyasamız ve geçmiş piyasadaki hareketlerini gözlemleyebiliyorsunuz buradan en net olarak arkadaşlar. Yani biz baktığımız zaman şu an aslında bir de bunu hesaplarsanız genelde biz yüzde otuz, yüzde kırk falan üstüne hareket yapıyoruz. yüzde yirmi, yüzde otuz diyelim. Dolayısıyla burada da şu an mesela önümüzde çok uzun bir süre zaten e, yüz on altı bin dolar yazdığı için arkadaşlar yüz on bin dolar diyelim ortalama yazdığı için yüz on binin de yüzde yirmisini aldığımız zaman bizi yüz otuz ya yüz otuz, yüz elli bin, iki yüz bin bandına e, belki bir atakla taşıyabiliyor arkadaşlar. Ve dikkat ediyorsunuz ki bakın mesela buralar hep bir boğa döngüsü arkadaşlar. Dolayısıyla biz bakın bu da geçtiğimiz boğa. E, genel olarak arkadaşlar biz hep sevgili dostlar burada atak gördük arkadaşlar. Bakın hep üstüne atak gördük. Bakın burada bir atak geldi altmış ikilerde biliyorsunuz. Daha sonrasında işte tekrardan şurada bir altmış dört denemesi e, ama devamı gelmedi tabii ki.
Burada genel manada biz bunları görüyoruz. Dolayısıyla bir sonraki boğada da bizim hedefimiz net olarak yüz bin dolar ve üstü arkadaşlar. O da buradan zaten beş kat yapıyor. Şimdi bu birinci analizimiz ve biz bunda sevgili dostlar, bakın tekrardan altını çiziyorum. Net olarak geçmişte ne görmüşüz? Renk bazı. Tamam, renk bağımlı. Bir kere şurayı bir alalım. Bakın arkadaşlar, net bir kırmızı ve kırmızıdan turuncuya dönüş, turuncuyla birlikte sarılaşma ve tekrardan arkadaşlar bir boğa döngüsünü başlatma eğilimi gösteriyor Bitcoin. Şunu düzeltmek açısından bunu yaptım arkadaşlar. Bakın burada baktık. Şimdi burada baktık. Şimdi şuraya bir bakalım demin arkadaşlar. Yani bir de burayı inceleyelim. Bakın kırmızı ve kırmızıdan yukarı yönlü hareket. Tamam mı? Eğer ki sen garantici olmak istiyorsan birinci olarak şu an kardeşim şu görüntüye baktığın zaman yeşillerin koyulaştığını ama daha net olarak bir dip tamamlandı diyebileceğimiz bir hareketin gelmediğine aşikarsındır diye düşünüyorum. Dolayısıyla burada da eğer bir dip kovalayıcı kovalamak istiyorsan net olarak bak burada mavide giriş yapabilirsin, eyvallah. Ama genelde biz kırmızıyı öneriyoruz arkadaşlar. Burada en net olan kırmızı çünkü. Bak burada da mavi var, tamam, ama kırmızı daha net gösteriyor. Dip noktaya bak mesela kırmızı, kırmızı, kırmızı. Hiçbir şey bilemedin. Maviyi kovala. Maviyi kovalamayalım, başka bir şeye kovala, tamam mı? Şimdi biz burada sarıdan yeşile, koyu yeşile, sonra bir mavi atağı ve en net olarak artık kırmızıyla birlikte dip noktaların hemen hemen tamamlandığını. Çünkü bak burada da hala düşüş devam ediyor. Bak yavaş yavaş gezdiriyorum ekranı ama öyle çok da ahım şahım bir düşüş gelmiyor. Bak mesela dokuz binden neler görmüş? Bak dokuz binler. Hep aynı rakamlar hemen hemen. Yani üç aşağı beş yukarı bin dolarlık falan bir düşüş. Burada da baktığımız zaman artık arkadaşlar sarıdan net olarak bakın biz dönmüşüz artık, tamam mı, yeşile. Yani yeşil bayağı koyulaşmış. Bu bu arada arkadaşlar e, ileriki dönemlerde belki bir ay bir buçuk ay içerisinde belki daha fazla, inanın bilmiyorum. Artık mavi ataklarını vermeye başlayacaktır. Çünkü bakın gerçekten çok, yani burada mesela koyulaşmış artık. Daha sonra yavaş yavaş maviye dönüyor bakın arkadaşlar. Burada artık mesela koyulaşmış, yavaş yavaş mavi rengi alıyor. Tamam mı? Mavi dediysem yani direkt şu mavi değil, bakın şuralarda, tamam mı? Artık bu renk neyse yavaş yavaş bak geçişi alıyor. Ha sen garantici olmak istiyorsan şunu görürsün. Daha da garantici olmak istiyorsan bu tarz koyu bir mavi görmen lazım. Daha da garantici olmak istiyorsan net olarak şuradaki yaptığı gibi, tamam mı? Kırmızıyı net olarak yakalayacaksın abi. Bu kadar. Olay bu. Buradaki takip noktamıza göre bize diyor ki evet, Bitcoin artık yeşile dayandı. Buradan Geçiş yapması gereken şey mavi. Maviden sonra kırmızıya dönmesi lazım diyor Bitcoin'de ki bu grafik bize. Fakat bu bize şunu da anlatıyor. Yani daha önce baktık arkadaşlar. Hiçbir şekilde mavi veya kırmızı atlanarak bir boğa rallisi başlatılmamış değil mi? Geçtiğimiz iki boğada kıyasladık. Mesela bakın burada. Mesela bakın burada. Hatta üç boğayı dahil edelim. Hiçbir şekilde olmamış. E demek ki burada da başkasını beklemek e, çok da iyi, mantıklı bir şey değil. Ha burada bize şunu diyor, artık yavaş yavaş Bitcoin soğuma evresine girdi. E, yavaş yavaş artık soğuyor yani. Tamam mı? Buradan sonra kovalayacağımız şeyler bunlar. Bunu takip edebilirsiniz. Bunu özellikle arkadaşlar kısa vade adına belirtmiyorum. Bu tamamen ki emin olun şu rakamlardaysak kısa vade trade atmak çok da mantıklı gelmiyor bana. Ee, evet üç beş deneme yapabilirsin küçük miktarlarla ama şu rakamlarda gerçekten veli nimetler, e, yani yirmi bin dolar on sekiz bin dolar dip diye söylemiyorum bakın. Onun sistemini şimdi anlattık. Ama bu, bu bölgeler gerçekten artık e, güzel bölgeler yani, tamam mı? Buradan price'a geliyoruz. Burada da birinci olarak bu arkadaşlar, buradan bakacağız. Bir de başka bir yer daha var dedim ya, üç kategori inceleyeceğiz diye. Şimdi burada bu adam bize ne anlatmaya çalışmış? Şöyle bir detaylı baktığımız zaman demişiz ki bak burada sarı net olarak şurayı açalım, bak net sarı gelip gelip oradan sonra, çünkü bak burada turuncu geliyor sarı, tamam, inceleyebilirsiniz arkadaşlar bunları. Hatta istiyorsanız açın videoyu izlerken arka planda benim sesimi dinleyerek izleyin. O yüzden tane tane ve e, yerinde anlatım yapmaya çalışıyorum. Sarı gelmiş. Sarıdan sonra arkadaşlar tamamen bir yeşile dönüş başlamış ki biz bununla birlikte burada da net dip okey diyebildik. Şu bölgeye bakıyoruz arkadaşlar. Yine keza aynı şeyi görmektesiniz. Fakat biz buraya baktığımızda bakın biraz daha derinlemesine şuraya alıp noktalara kadar inmek istiyorum. Evet, bir koyu turuncudan bakın şurada, yani daha belki videoya yansımıyordur ama ekranda bakarsanız anlarsınız. Koyu turuncudan artık bir sarıya geçiş evresine geldiği aşikar ama net bir sarı gelmiş değil arkadaşlar. Dolayısıyla burada da bakın in, e, bakacağımız yer burası. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken nokta sarılar. Ha burada şunu da söyleyeyim. Bakın arkadaşlar burada sarı da yavaş yavaş koyumsu şekilde başlıyor. Sapsarı bir sarı görmemiz lazım arkadaşlar. Mesela şuraya odaklanabiliriz, tamam mı, bu bölgelere. Ha bu bölgeler dip mi? Ee, muhtemel dip arkadaşlar artık buranın gelme rakamları. Ha sen daha mı garantici oynamak istiyorsun? O zaman birazcık böyle hafifimsi bir yeşil beklersin. Ha ne yaparsın? üçten almamış olursun da beş buçuk altıdan almış olursun Bitcoin'i, yani bu rakamlara göre. Ee, ama daha garantici oynamış olursun mesela yani. Tamam mı?
Burada da dikkat etmemiz gereken şey bu sevgili dostlar. En büyük analiz sistemi budur. Bunun dışında arkadaşlar bir de burası var. Yani üç kategorinin sonuncusuna geldik. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. on beş dakikada on altı dakikada tamamlarız muhtemelen. Şimdi burada da genel manada sevgili dostlar şurada olmasa da ki burası iki bin on bir, hadi burayı es geçelim ama son üç boğadır. Bakın son üç boğadır. Net olarak biz dibi kırmızı yakmışız. Bakın arkadaşlar şurayı açıyorum. Yani ne olmuş? Yeşilden sarıya, sarıdan turuncuya, turuncudan kopkoyu bir kırmızıya. Sonra burada bir fake hareket ama sıkıntı değil. Yine burada bir stop alma operasyonu bilmem ne şu bu. Sonra fıstık gibi yükselişi başlattı Bitcoin. Biliyorsunuz bir boğa döngüsü arkadaşlar burası yani. Şu boğanın hazırlığı bu arada bu. Tamam mı? üç sene sonra boğa oluyor. Yani öyle boğa dediysek yarın uçuyoruz değil. Hani biz bu hareketi görsek bile. Tamam mı? Şimdi buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Net olarak bir dip. Ne yapmışız? Kırmızı görmüşüz. Tamam mı? Burada gelmiş iki bin on dokuz. Hop tekrardan bir fake hareket. Ama zaten biz dibi şurada vermişiz. Bak. Şurada biz onun dibini vermişiz artık. iki bin on sekizde. Şurada biz artık boğa sürecine hazırlığa başlamışız. iki bin yirmi bir boğası bu arada bu. Hazırlandığımız. Sonra ne oluyor? Bakın. Yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Unutmayın bunu. Yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Buraya bakalım şu anki bölgemize. Şimdi sevgili dostlar. Ne dedik? Yeşil, sarı, turuncu. Tur bak turuncu çok hızlı geçmişiz. İşte hızlı bir ayıya soktur arkadaşlar piyasayı. Turuncu ve kırmızı. Ve biz tamamen bir ayı sezonunu başlatmışız demektir bu. Bununla birlikte bakın bununla birlikte dönelim daha sonra. Ya bu hareketlerden sonra ne olmuş? Kırmızı gelmiş bak turuncuya geçmiş, gördün mü? Turuncu arada minik bir sarı. Bak burada da çok hızlı mesela başlamış bir atak, tamam mı? Kimse atlamasın diye. Turuncu, sarı ve yeşil. Sonra mavi. Yani sen ya bu kırmızı bölgelerde, tamam mı? Şu anki bulunduğumuz bölgelerde parçalı alımlara başlayacaksın. Ama bu net dip gelmiş değil. Çünkü kırmızılar hala devam ediyor. Ama net bir şey yakalamak istiyorsan da bu grafiği öyle her saat başı kontrol etmene gerek yok. Bu öyle bakılacak bir grafik değil. Haftalık, belki aylık bile bir kere, yani ayda iki kere falan şöyle bir göz gezdirsen çok değil zaten. Tamam mı? Öyle psikopat gibi yani <laughs> her gün dönüp bakmanıza gerek yok bu grafiğe. Ayda bir kez, iki kez şöyle bir göz atsanız yeterli. Bu anlattığım üç kategoriye de bu arada arkadaşlar. Burada da garantici olmak istiyorsan ha, neyi görecekmişiz? Turuncuyu görecekmişiz. Daha da garantici olmak istiyorsan yeşili göreceksin ama Yani neredeyse neredeyse değil iki katı fazla fiyattan alırsın. O da haberin olsun yani. Buraya bakıyoruz. Bak yine aynı kırmızı, turuncu, sarı. E buralarda bak mesela sonra tak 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 boğa başlıyor zaten. Tak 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 diyoruz ama yani <laughs> iki bin on beşin sekizinci ayı, iki bin on yedinin on ikinci ayı yani. üç yıl sonrasında bir atak geliyor yukarı. Her neyse arkadaşlar. Genel olarak benim anlatmak istediklerim bu kadar. Sabahın köründe çekiyorum bu videoyu. O yüzden tekrardan günaydın. on beş on altı dakikamızda olmuş. Ee, birazcık farklı şeyler, içerikler üretmeye çalışıyorum sizlere. Yani farklı nelere bakabilirsiniz diye. Piyasada olmayan şeyler çünkü bunlar. Umarım yararlı olmuştur arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Tekrardan iyi sabahlar.